Zıpçıktı Cafer'in yürek burkan hikayesi. Bir dönem herkes onu konuşuyordu. doksanlı yıllarda Zıpçıktı filmindeki Cafer karakteriyle ünlü olan Şenol Coşkun'un hikayesi yürek burkuyor. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İstanbul'da dünyaya gelen Şenol Coşkun, koyu Galatasaray taraftarıydı. Sık sık Galatasaray maçlarına giden Coşkun, tribünün bilinen bir yüzü haline gelmişti. Bu özelliği sayesinde yönetmen Ünal Küpeli ile tanışmasıyla bin dokuz yüz doksan beş yılında oyunculuğa adım atmıştı. İlk filmi Ünal Küpeli'nin yönettiği Zıpçıktı'dır. Zıpçıktı filmi ile genç yaşta kariyerinin zirvesini yakaladı. Zıpçıktı, A B D yapımı Problem Çocuk filmi uyarlaması bir televizyon filmi olup, bu filmde başrol ala-, olan Problem Çocuk Cafer karakterini oynadı. Vehbi karakterine can veren Coşkun, buradaki rolüyle de çok konuşulmuştu. Coşkun, iki bin altı yılında geçirdiği bir trafik kazası sonucu yaşamını yitirmişti.